Merhaba arkadaşlar. TwinSpace'e girdiğimizde sayfamız bu şekilde görünüyor. Şimdi esas önemli olan nokta burada nelere dikkat etmemiz gerektiğini öğreneceğiz. Öncelikle TwinSpace'in ana sayfası burası. Ben İngilizce kullanıyorum ama siz buradan dilini değiştirebilirsiniz. Şimdi önce ana sayfamızı görelim. Öğretmen bülteni var sağ tarafta gördüğünüz gibi. Burada haberleri paylaşıyoruz. Sizin de paylaşımlarınızın olmasını tavsiye ederim. Çünkü buradan öğretmenler arası etkileşimi kontrol edebiliyorlar. Ee, bunun dışında paylaşımlarınızı düzenleyebilir, silebilirsiniz. Ana sayfada muhakkak paylaşımlarınız olsun. Çünkü projeyi gözlemleyen insanlar ana sayfamızı görüyor. Ayrıca ana sayfamız eTwinning Live'da da görünür durumda. O yüzden çocukların yüzlerini göstermemeye gayret gösterelim. Mesela ana sayfada bir şey paylaşacağım. Buraya bilgi yazıyorum. Zaten bizim ismimizle paylaşılıyor. Link ekleyebilirsiniz. Fotoğraf yükleyebilirsiniz. Ama fotoğrafları yüklemek için kendi klasörünüze bir görsel yüklemelisiniz. Yüklemediyseniz sorun değil. Mesela benim ismimi bulayım şuradan, tıkladım. Şuradan yükle kısmına bastım. Buradan istediğim bir resmi seçip mesela aç dediğimde buraya otomatik yüklüyor. Bunun dışında video yükleyebilirsiniz. Videolarınızı da buradan kendi klasörünüzü oluşturduktan sonra yüklemenizi tavsiye ediyorum. Sonra post dediğinizde gönderiniz yükleniyor. Etkileşimin kontrolü için beğeni ve yorumlar çok önemli. Lütfen bütün arkadaşlarınızın yorumların, e, gönderilerine yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Öğrencilerimize de tembihleyelim. Onlar da yapsınlar. Bunlar çok önemli şeyler. Hadi sayfalarımıza bir bakalım neler varmış sayfalarımızda. Sayfalarımızda bilmemiz gereken en önemli nokta, e, bazı sayfalara yükleme yapılmıyor. Mesela çalışma planına bir yükleme yapmamız gerekiyor mu? Hayır. Bakın hepsi zaten yapılmış. Ama Web iki araçları sayfasına girdiğimizde bakın bir yükleme yapılması gereken sayfa var. Add item butonu var. Buradan kesinlikle paylaşım yapan öğretmenimiz kendi adına yaptığı için kendi adını ve okul adını paylaşmalı. Tanıtma kısmına da o kullanacağı Web iki aracı ile ilgili kısa bir tanıtım yazıp U R L ekleyerek paylaşım yapabilir. Sonra buradaki sayfada geldik. Netiket kısmında burası bir e, kurallar. eTwinning twinspace kullanım kuralları. Burada bir discussion kısmına gönderiyor bizi, foruma gönderiyor. Bu çok önemli. Forumun da kullanılması gerekiyor. Küçük dostum buradan git. Ee, bakın burada birkaç arkadaşımız yazmış. Kimin ne zaman yazdığı çıkıyor. Siz de buradan istediğinizi yazabilir. Ya da görsel video gibi bir şeyler yükleyebilir. Link atabilirsiniz. Tabii burada yazmamız çok önemli. Hey hey hey. Pardon pardon yanlışlık oldu. Lütfen paylaşma. Bakın benimkini boş paylaştı mesela. Delete diyebilirim. Ya da yorum yapabilirsiniz. Onu alıntı yapıp cevap verebilirsiniz buradan. Bu şekilde gidiyor. Ee, hemen sayfalara geri dönelim.
İnternet biraz yavaş. Kusura bakmayın. Evet. Müfredat entegrasyonu çok önemli. Lütfen branşınıza göre buradaki sayfayı düzenleyip e, kazanımlarınızı ekleyin. İngilizceye çevirip ekleyebilirsiniz. Türkçe ekleyip e, rica ederseniz biz yardımcı oluruz gibi gibi. Şuradaki ikinci kaleme de basmanız lazım. Önce birinciye sonra ikinciye ki düzenleme ekranı açılsın. Bakın açılıyor. Hemen kontrol edelim. Bakın açıldı. İstediğiniz yere istediğiniz şeyi ekleyebiliyorsunuz ama lütfen şeyi bozmayın, düzeni sayfaların. Buradan kazanımlarınızı branşınıza göre ekleyebilirsiniz. Submit demeniz gerekiyor. <coughs> Bir değişiklik yapmadığım için cancel'a bastım ben. Ee, bu arada sayfaların hepsini kontrol etmenizi ve düzenli paylaşımlarınızı yapmanızı istiyorum. Yalnız final ürünleri sayfalarındaki ürünlere mümkün mertebe kendi adınızı paylaşmayın. Çünkü bunlar bizim ortak ürünlerimiz, final ürünlerimiz olacak. Hemen ben size projelerimizin dışarıdan bakan için nasıl göründüğünü göstereceğim. Mesela bizim projemize giriyorum. Açıl susam. Evet, bakın ana sayfada paylaşılanlar burada direkt olarak çıkıyor yorumlarımızla birlikte. O yüzden lütfen paylaşımlarınızda çocukların yüzünün görünmediğine, görünmemesine dikkat edelim. Sonra materyallere bakalım. Materyaller neymiş? Bir görseli, videoyu ya da dokümanı paylaşmak için önce buradaki materyalleri yüklememiz gerekiyor. Ama materyaller kısmı değerlendirme esnasında burada materyallerde yüklü tamam diye kontrol edilmiyor. Sayfalara muhakkak yükleyin materyallere yüklediklerinizi. Şu aşağıdan hemen bir adınıza albüm klasör oluşturmanız lazım. Benim var, o yüzden tekrar açmayacağım. Yüklerken klasörünüzün üstüne gelip tıkladığınızda bakın burada isminiz çıkıyor okul ismiyle. Her şeye okul ismi ve sizin adınız olmalı. Buradan yükle demelisiniz. Videolarınızı da zaten videolar YouTube, Dailymotion gibi sayfalardan yükleniyor. Yine kendi klasörünüz, mesela Mustafa Hoca'nın klasörüne tıklayınca bakın Mustafa Hoca çıkıyor. Video yükleye basarsanız Mustafa Hoca'nın klasörüne yükler. Dokümanları da aynı şekilde öğrencileriniz de yükleyeceği fotoğrafları sizin adınıza olan klasörlere yüklesin. Forumu aktif kullanmamız gerekiyor. Siz de öğrencileriniz de lütfen forum kısmına çok önem verin. Buradaki şeyler, discussion'lar, tartışmalar e, projenin sayfalarından yönlendirmeli. Bakın burada bir sürü var. Bunlara mümkün olduğunca hem siz hem öğrencileriniz yorum ve yorum yapın. Evet, online görüşmeler. Buradan yapmayacağız ama chatroom'u çok çok kullanacağız. Chatroom'a tıkladığınızda bakın katılımcıların listesi var sağ tarafta. Kimler katıldıysa onların isimleri yazıyor. Hop. Ve yazdığınız mesajlar buradan sizin adınızla gidiyor.
Bu çok önemli. Karşılıklı konuşmayı gösteriyor. Sadece ben indirebiliyorum. Kurucular indirebiliyor diye biliyorum şeyi, chat geçmişini. Ama önemli değil zaten. Buradan ekran görüntüsü alıp online toplantı sayfasında paylaşabilirsiniz. Biz bunu yaptık, öğrencilerimiz katıldı diye. Hadi üyeler sayfasına da bir bakalım. Üyeler sayfasında da bizim üyelerimiz görünüyor. Mesela şu anda öğretmenler var. Öğretmenlerin en son ne zaman girdiğini görebiliyoruz. Şöyle devam edelim. Bir de öğrenciler var. Bakın öğrenciler de öğrenci yazıyor zaten. E, isimleriyle soyadlarını mümkün mertebe kısaltma yazın. Hmm, ya da herhangi bir soyadı verin. Kendi soyadlarını güvenlikleri sebebiyle kullanmayın. Öğrenciler kısmına tıkladığınızda sadece öğrenciler açılıyor. Şöyle buraya tıkladım. Sadece öğrenciler görünüyor. Davet etmek için invite'a tıklıyoruz. Öğrenciyi seçiyoruz. Ve evet, şimdi eğer ki öğrencinizin TwinSpace'i yoksa buradan davet edeceğiz. Mesela kimi yapalım? Ee, Emine var mıydı? Evet, Emine varmış. O yüzden Emine'yi buradan davet edeceğiz. Benim öğrencim kayıtlıymış. Ama kayıtlı değilse mesela şuradan Emine yazıyorum. Sonra işte G yazıyorum soyadı için. Doğrulaya bastığım zaman bir seçenek geliyor. Bu seçenek çok uzunsa beğenmediyseniz sayfayı yenileyip daha farklı bir isim, mesela Emine dedim. Erzincan Bilsem'in baş harflerine koydum. Doğrula dedim. Bakalım ne çıkacak. Muhtemelen tek çıkacak. Bakın başka bir şey çıkmadı. Buraya bir şifre vereceksiniz. Basit bir şey. Sonra buradan bir rol seçeceksiniz. Genelde ben üye yapıyorum. Çok tecrübeliyse rol seçiyorum. Davete de bastığınızda Emine artık sizin öğrenciniz olarak görünecek. Benim Emine'nin hesabı olduğu için onu kontrol edip onu davet edeceğim. Buradan yüklemeyeceğim. TwinSpace'i bu şekilde kullanacağız. Ee, mümkün mertebe aktif olun. Öğrencilerinizin aktif olmasını sağlayın. Siz onların adına yükleme yapmayın. Onlar yükleme yapsın. Şimdiden kolay gelsin.